Bayrak direğinin üstünden atlayınca garip bir şey oluyormuş. Bunu deneyeceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? Bunun için ilk önce yeni oyuna başladım. Mantarımı aldım. Kestirmelerden gidip üçüncü bölümün üçüncü bölümüne geçeceğim. Çünkü orada atlayabilirim diye düşünüyorum. İlk kestirmemize buradan giriyoruz. üçüncü bölüme geldik. Köprüden geçiyoruz. Küçükken burayı çok severdim. Buradan hızlı giderken bir anda aşağıya düşüyoruz. Olsun, problem değil. Tekrar deneyeceğim. Buradan haklarımızı toplaya toplaya devam ettik. Üçüncü bölümün üçüncü bölümüne geldik. Buradaki köprüyü ayarladıktan sonra hızlı bir şekilde atlamam gerekiyor. Birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü deneme, on altıncı deneme, otuz ikinci deneme, seksen altıncı deneme, iki yüz otuz ikinci deneme. Aa! Ya bu küçükken oluyordu. Tamam, moral bozmuyoruz çünkü bunun farklı bir yöntemi daha var. Kaplumbağa tam aşağı düşerken bu şekilde kafasına basabiliyorsunuz. Çünkü sen ekranın yukarısındayken, kaplumbağa aşağısındayken seni kaplumbağanın üstünde zan... Ya böyle bir şeyler işte, tamam. Sonra kaplumbağa sağa doğru ilerliyor. Biz ona eşlik ediyoruz burada. Ama çok yavaş ilerlediği için biraz sıkılıyoruz. Biraz dans ediyoruz falan böyle. En sonunda da bir zıplayıp yine aynı şey oluyor. Yine kaplumbağanın kafasına basıp oradan zıplayabiliyoruz. Böylelikle karşıya geçtik. Devam ediyoruz ve cüzdanımın derinlikleri gibi boş bir araziye geliyoruz ve sonsuza kadar yürüyüp spor yapabiliriz. Teşekkürler.